Özel eğitim. Özel eğitime ihtiyacı olan birey, bireysel ve gelişim özellikleriyle eğitim yeterlilikleri açısından akranlarından anlamlı düzeyde farklılık gösteren birey şeklinde tanımlanmaktadır. Özel eğitim ise bu bireylerin eğitsel ve sosyal gereksinimlerini karşılamak amacıyla geliştirilmiş, bireyselleştirilmiş eğitim programları aracılığıyla özel olarak yetiştirilmiş personel tarafından uygun eğitim ortamlarında sürdürülen eğitim olarak tanımlanmaktadır. Özel eğitim ve özel eğitime ihtiyacı olan birey terimiyle ilgili alanda yaygın olarak karıştırılan zedelenme, yetersizlik ve özür, engel terimlerini hatırlamakta fayda var. Zedelenme, bireyin sahip olduğu organlarının yapısında ve işleyişinde çeşitli nedenlere bağlı olarak bozulmalar olması durumu olarak tanımlanmaktadır. Yetersizlik, bireyin yaşadığı zedelenme sonucunda sahip olduğu organının işlevini yerine getirememesidir. Örneğin, bireyin gözündeki zedelenmeye bağlı olarak görmemesi bir yetersizliktir. Engel ise bir yetersizlik sonucunda bireyin toplumsal yaşamda akranlarının gerçekleştirebildiği rolleri gerçekleştirememe durumu olarak tanımlanmaktadır. Zihinsel yetersizliği olan öğrenciler. Zihinsel yetersizlik 22 yaşından önce ortaya çıkan hem öğrenme, akıl yürütme, problem çözme gibi işlevlerinde hem de bireylerin günlük yaşamlarında gerçekleştiremedikleri kavramsal, sosyal ve pratik becerilerin toplamı olan uyumsal davranışlarda önemli sınırlılık durumudur. Zihinsel engelli bireyler hafif, orta, ağır ve çok ağır düzeyde olmak üzere 4 grupta ele alınmaktadır. Zihinsel işlev boyutuyla ele alındığında normal insanların zeka düzeyi puanı 100 olarak kabul edilirken zihinsel yetersizliği olan öğrencilerin zeka düzeyi puanları 70 ve altındadır. Zihinsel yetersizliği olan öğrencilerin dikkat süreleri çok kısa olup dikkati odaklama ve sürdürme güçlükleri bulunmaktadır. Bu öğrencilerin dikkatin yanı sıra bellekle ilgili de problemleri bulunmaktadır. Öğrendikleri yeni bilgileri kısa süreli ve uzun süreli belleğe depolamada ve gerektiğinde uzun süreli bellekten bilgiyi geri çağırmada problem yaşarlar. Akıl yürütme ya da değerlendirme yoluyla bir uyarın sınıflandırma ya da bilgiyi organize etmekte sorun yaşayabilirler. Akranlarına göre daha yavaş öğrenmekle birlikte soyut kavramları öğrenmede, öğrendikleri bilgileri yeni durumlarla ilişkilendirmede ve genellemede güçlük yaşarlar. Zihinsel yetersizlikten etkilenme düzeylerine göre konuşma bozukluğu da yaşayabilirler. Otizm spektrum bozukluğu olan öğrenciler. Nörogelişimsel bir bozukluk olup, yaşamın erken dönemlerinde sosyal iletişim ile etkileşimde güçlük yaşama ve sınırlı yineleyici davranışları sergileme gibi belirtilerle ortaya çıkan bir durumdur.
Özel Eğitim Hizmetleri Yönetmeliğinde OSB'ye dair hafif, orta ve ağır düzeyde olmak üzere sınıflandırma yapılmıştır. Bu sınıflandırma OSB olan öğrencinin gereksinim duyduğu destek miktarını ifade etmektedir. Otizm bir sosyal iletişim bozukluğudur. Otizm spektrum bozukluğu olan öğrenciler göz kontağından kaçınırlar ya da gözlerinin kenarlarına bakabilirler. İsimlerine tepki vermeyebilir ya da diğer insanlara karşı ilgisiz görünebilirler. Beden dilini kullanma ve anlama konusunda çeşitli sorunlar yaşayabilirler. Yönergeleri anlama ve takip etmekte de yine güçlük yaşayabilirler. Otizmli öğrencilerin yaklaşık %20'si ya da %30'u konuşmada gecikme yaşar ya da bu beceriyi edinemez. Soyut kavramları anlamakta, alay ya da şaka gibi sosyal dili yorumlamada zorlanırlar. Otizmli olan bir öğrenci basmakalıp motor veya sözel davranışlar sergileyebilir, nesneleri döndürme, el çırpma ve sallama gibi sınırlı ve tekrarlayan motor davranışlar görülebilir. Bazı nesnelerle aşırı derecede meşgul olabilir ya da çok sınırlı ilgi alanlarına sahip olabilirler. Rutinlere ve aynılıklara aşırı bağlı olup değişikliklerden rahatsız olma, kurallara uymakta ısrarcı olma veya esnek olmayan düşünceye sahip olma gibi davranışlar sergileyebilirler. Otizmli öğrencilerde karşılaşılabilen durumlardan biri ise aşırı duyarlılıktır. Bu öğrencilerin bazıları sesten, bazıları dokunmadan ya da görsel uyarılmadan rahatsız olabilir. Bu duyarlılık, otizm spektrum bozukluğu olan birçok birey için büyük bir sorun olan duyu bütünleme bozukluğu adı verilen daha büyük bir durumun parçasıdır. Öğrenme güçlüğü olan öğrenciler. Öğrenme güçlüğü, okuma, yazılı anlatım veya matematik alanında güçlüklerle karakterize olan nörogelişimsel bir bozukluktur. Öğrenme güçlüğü olan öğrenciler okuma, okuduğunu anlama, yazılı ifade ve matematiksel akıl yürütme ile hesaplama alanlarında yaşanan güçlüklerle ön plana çıkmaktadır. Heterojen bir grup olan öğrenme güçlüğü yaygın olarak okuma bozukluğu, disleksi, yazılı anlatım bozukluğu, disgrafi ve matematik bozukluğu, diskalkuli olarak sınıflandırılır. Öğrenme güçlüğünün en göze çarpan özelliği öğrencinin yapabilecekleri ile yapabildikleri arasındaki farkın fazla olmasıdır. Diğer bir deyişle öğrenme güçlüğü olan öğrenciler normal bir zekaya sahip oldukları halde özellikle bazı akademik alanlarda akranlarından önemli ölçüde ayrışan güçlükler yaşarlar. Öğrenme güçlüğünün bir diğer önemli özelliği ise performanstaki değişkenliğin fazla oluşudur. Matematiksel hesaplamalarda oldukça hızlı ve doğru performans sergileyen bir öğrencinin okuma alanında akranlarından önemli ölçüde ayrışarak hatalı ve heceleyerek okuması bu duruma örnek gösterilebilir. Öğrenme güçlüğü olan öğrencilerin bir kısmı harfleri, kelimeleri doğru bir şekilde yazmada ve yazım sürecinde imla ve dil bilgisi kurallarına dikkat etmede problem yaşayabilirler. Matematik ile ilgili kavramları, olguları anlamakta ve matematiksel hesaplamalar yapmada zorlanabilirler.
Öğrenme güçlüğü olan birçok öğrenci dilin mekanik ve sosyal kullanımları ile ilgili sorunlar yaşar. Mekanik olarak söz dizimi, semantik ve fonoloji ile ilgili sorunları vardır. Dilin sosyal kullanımına ise pragmatik denir. Öğrenme güçlüğü olan öğrenciler genellikle karşılıklı sohbet konusunda sorun yaşarlar. Bu öğrenciler sohbeti sürdürmek için gerekli olan bazı stratejileri kullanmakta güçlük yaşarlar. Öğrenme güçlüğü olan öğrencilerin bazıları görsel ya da işitsel algı alanında güçlük yaşayabilirler. Görsel algı sorunları yaşayan öğrenciler yapboz oluşturmada, görsel şekilleri algılamada ve hatırlamada güçlükler ya da harfleri tersine çevirme gibi problemler yaşayabilirler. Dil ve konuşma bozukluğu olan öğrenciler. Dilin biçim, içerik ve kullanım bileşenlerinin bütünleştirilmesi sırasında bu bileşenlerin en az birinde ortaya çıkan sorunlar nedeniyle öğrenciler dil ve konuşma bozukluğu tanısı alabilirler. Bir öğrenci sadece dil ya da sadece konuşma alanında güçlük yaşayabileceği gibi her iki alanda da güçlük yaşayabilir. Dil bozukluğu olan öğrenciler başkalarının söylediklerini anlamakta güçlük çekebilir. Bu durum bir alıcı dil bozukluğudur. Duygu ve düşüncelerini ifade etmekte sorun yaşayabilirler. Bu durum ise ifade edici dil bozukluğudur. Bir öğrenci hem alıcı hem de ifade edici dil bozukluğu yaşayabilir. Konuşma bozukluğu olan öğrenciler ses üretiminde ya da bazı sesleri söylemede zorlanabilir. Konuşurken kekeleyebilir ya da konuşma ritmini ayarlamada sorun yaşayabilir. İşitme yetersizliği olan öğrenciler. İşitme engelli birey, işitme duyarlılığının kısmi ya da tamamını yitirmesinden kaynaklı özel eğitim ve destek eğitime ihtiyaç duyan birey olarak tanımlanmaktadır. İşitme kayıplarının şiddeti bireyin desibel cinsinden ölçülen sesi almasıyla belirlenir. 0-15 desibel normal, 16-25 desibel ise çok hafif işitme kaybını gösterir. Gürültülü ortamlarda kısık sesleri anlamakta güçlük yaşarlar. 26-40 desibel arası ise hafif düzeyde işitme kaybıdır. Sessiz ortamlarda kısık ya da uzaktan gelen sesleri anlamakta güçlük yaşarlar. Sınıf içi tartışmaları takip etmekte zorlanırlar. 41-55 desibel orta işitme kaybıdır. Karşılıklı konuşma sırasında sadece yakın mesafede konuşulanları anlarlar. 56-70 desibel ise orta ağır şiddette işitme kaybıdır. Yalnızca yüksek sesli net konuşmalar duyulabilir ve grup durumları büyük zorluklar yaratır. 71-90 desibel ise ağır işitme kaybıdır. Yüksek sesli olmadıkça konuşmaları duyamaz, o durumda bile birçok kelimeyi ayırt edemezler. 91 ve üzeri desibel ise çok ağırdır. Karşılıklı konuşmaları duyamazlar ancak bazı yüksek çevresel sesleri duyabilirler. İşitme yetersizliği olan öğrencilerin zihinsel olarak herhangi bir problemleri yoktur. Normal zeka düzeyine sahiptirler. Ama okuma düzeyleri işiten akranlarından önemli ölçüde daha düşüktür. Görme yetersizliği olan öğrenciler. Gözün yapısında oluşan zedelenmeye bağlı olarak gözün görme işlevini gerçekleştirememesi durumuna görme yetersizliği denir. Görme yetersizliği olan öğrenciler az gören ve kör olarak sınıflandırılabilirler.
Görme yetersizliği olan öğrenciler öğrenme deneyimlerini dokunarak ve işiterek edinebilmektedirler. Görme yetersizliği olan öğrencilerin çevrelerinde hareket etme yeterlilikleri sınırlı olabilir ve bu durum öğrencinin deneyimlerini, sosyal ilişkilerini ve bilgi edinme süreçlerini de sınırlayabilir. Görme kaybı ya da bozukluğu öğrencinin günlük dil kullanımını veya iletişim becerilerini etkilemez. Baş öğretmenlik ve uzman öğretmenlik sınavına hazırlık diğer konu özeti videolarına kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.